Sabah namazı bu biraz tehlikeli. Sabah namazına kaldırma. Ben kaldırmayacağım da seni kim kaldıracak? Melekler mi kaldıracak? Hatun da imtina ederse şöyle yapar. Bırak beni, git yat süper. Taktik veriyorum ya. Hatun işte burada sağlığınızı garanti edemiyorum. Allah aşkına biraz dinleyin beni ya. Suyu hatunun yüzüne boca et. Çok romantik be. Şimdi bir hadis-i şerif okuyacağım Efendimiz Aleyhisselam'dan. Evli kardeşlerim ve yakında evlenecek olan kardeşlerim, lütfen beni çok iyi dinleyin. Allah'ın peygamberi ne buyuruyor? Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah geceleyin kalkıp namaz kılan ve hanımını da uyandıran. Bir, geceleyin kalkacak namaz kılacak. İki, hanımını da uyandıracak. Hanımı imtina ettiği takdirde yüzüne su döken kula rahmetini bol kılsın. Bak şimdi Allah'ın peygamberinin tarifine bak. Geceleyin teheccüde kalkıyor musun kardeşim? Gece teheccüde kalktığın anda namazını kıldın ya hatun kalkmasın falan deme. Sen hanımını kaldırmaya çalış. Resulullah buyuruyor ki hanımı imtina ettiği takdirde, ne demek imtina etti? Şimdi adam namazı kıldı, sonra tekrar yatağa geçiyor. Yatağa geçtiği anda hanımını dürtmeye başlıyor. Hatun, hatun kalk. Şimdi hanım da dürtülüyor ya. İmtina eden kadın ne yapar? Bırak beni. Kadınların şu anda %99'u, bana hikaye anlatmasın kimse. %99'u imtina eden kadınlardan. Bütün gün yerleri sildim, bırak beni diyor. Bak şimdi Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bazı kadınlar size bunu söyleyecek. Şimdi kadınlarda takva olayı çok bozuldu. Eskiden kadınlar hep gece teheccüd namazı, sabah namazı falan kalkardı. Şimdi bu hadis-i şerifi siz teheccüd namazı için algılamayın, sabah namazı için algılayın. Teheccüd namazı sünnettir. Sabah namazı farzdır. Sabah namazına kalktığınız zaman kardeşler hatunu dürteceksiniz. Yumruklarınızın sert kısmıyla. Şu kısımlar özellikle daha etkili, daha tesirli. Hatun vurmak yok ha. Dürtmek böyle. Dürteceksiniz. Kemiklerin sert kısmıyla. Hatun sabah namazı. Hatun da imtina ederse şöyle yapar. Bırak beni. Git yat süper. <laughs> Hatunun inancı zayıfsa, geceleyin 1'e kadar dizi seyrettiyse, dur şunu kaçırmayayım, dur bu sahne neydi falan diyorsa o sabah namazına kalkamaz. Hatunun inancı kuvvetliyse erkek kaldırmaz. Kadın erkeği kaldırır. Şu anda bizim dervişlerden bazıları şikayetçi. Şikayeti neymiş? Hanım beni sabah namazına kaldırıyor fakat çok sert kaldırıyor hocam. Bu imtinalara karşı sert yumruk tabirini dervişlerin hanımları da bizim sohbetleri seyrediyor. Bütün taktikleri öğrendiler hamdolsun. Kocalarını sabah namazına nasıl kaldırıyorlar? Sert yumruklarla. Dokunuyor fakat dokunurken kemiklerle dokunuyor. Hani bir el içiyle dokunmak vardır. Kalkar mısın bey? Bir de el dışıyla çiğ vuruşu. Kalkar mısın? Böyle kaldırdığı bir erkek rahatsız oluyor tabii ki. İmtina ettiği zaman ne yapacaksın diyor. Bir, dürteceksin onu. Hatun kalkar mısın? İki, bu biraz tehlikeli. Bu biraz tehlikeli. İmtina ettiği takdirde, kalkmadığı takdirde yüzüne su döken kula rahmetini bol kılsın. İşte burada sağlığınızı garanti edemiyorum. Bak hatunu kaldırmaya çalıştın ya, onu biraz dürttün ya. Hatun da kalkmadı. Peşinden ne yapacaksın diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu bir taktiktir. Bir bardak suyu alacaksın böyle. Parmağını içeriye bandıracaksın. Sonra kaldıracaksın. Suyu hatunun yüzüne boca etmeyin ha. Boşanma sebebidir. Sakın. Sadece parmaklarını suyun içine daldıracaksın. Sonra hatunun yüzüne serpiştireceksin. Hatun Böyle yüzüne damlalar geliyor. <laughs> Yağmur damlacıkları. Çok romantik be. Yağmur damlacıkları geliyor yüzüne. Ondan sonra hatun kalkar mısın? Hadi gece namazını kılalım. Ya da takvada zayıfsan hadi hatun kalk sabah namazını kılalım beraber. Sana imamlık yapayım ister misin? Hatun da biraz imanlı bir kadınsa Allah razı olsun bey be. Sağ ol. Şu andakilerin çoğunluğunda bunun olacağını pek düşünmüyorum. Hatun genelde zayıf oluyor şu anda hatunlar. Hep dünyalık istedikleri için, dünyevi baktıkları için olaylara. Kocaları kendilerine iyilik yapmak isteyen kocalarına sert davranıyorlar. Beni sabah namazına kaldırma diyen derviş karısı da var. Bunu da biliyorum. Şikayetler geliyor. Sabah namazına kaldırma. Ben kaldırmayacağım da seni kim kaldıracak? Melekler mi kaldıracak? Cinler mi kaldırsın? Kim kaldırsın seni? Ben senin kocanım. Senden ben mesulüm. Sen kalkmazsan cehenneme gideceksin. Hurilerle beni baş başa mı bırakmak istiyorsun <laughs> cennette? Sen cehennemde, ben cennette. Ne yapacağım ben orada, sıkılırım sensiz. Tamam 100 tane huri var ama ben seni isterim hatun diyeceksin. Huyuna gitmen lazım kardeşim. Huyuna git, kıskandır biraz. Hatunu kıskandır, namaza kalksın. Yoksa kalkmıyor. Politik davranın biraz kardeşler. Efendimiz Aleyhisselam hadisin ilk kısmında bunu söylüyor. Allah ona rahmet etsin diyor. Hanımının yüzüne su serpiştirene Allah rahmet etsin. Peşinden Allah geceleyin kalkıp namaz kılan, kocasını da uyandıran, kocası imtina edince yüzüne su döken kadına da rahmetini bol kılsın. İkisine de dua ediyor. Kim çalışıyorsa, geceleyin saati hangisi daha erkene kuruyorsa, o telefonlarda kuruyoruz ya, hanımın saatinden bir dakika önce kurarsan senin saatini, paçayı sen kurtarırsın. İki kişinin sevabını da sen götürürsün. Taktik veriyorum ya. Taktik veriyorum. Allah aşkına biraz dinleyin beni ya. O senden önce kalkarsa sevabı o götürür. Bu yüzden sen ne yapacaksın? Bir yarış halinde olacaksın. Hanımla yarış halinde. O haberi yokken, yemek falan yapıyorken telefonunu aç. Alarm saati kaçta? 5.46. Sen ne yapacaksın? 5.45. Bir dakika önce. Komutana itaat eden asker orduyu kurtarır. Kocasına itaat eden kadın yuvayı kurtarır. Kadın kocaya itaat etmek zorundadır. Kur'an bizim mükellefiyetimizi kadından bir adım öne koymuştur. Allah böyle buyurmuş. İstediğin kadar gururlan, kibirlen. Bu kitabı okuduğun zaman, Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerini okuduğun zaman erkeğin sorumluluğunun kadından bir adım fazla olduğunu görürsün. Kibir gurur yapacak bir şey yok. Ayetler, hadisler ortadadır. Şu halde hanımlar, hadi bu kocalara bazen tembellik yapabiliyor, bazen çalışıyor falan, şu bu yoruluyorlar. Siz bu kocaları kaldırın. Kaldırırken de imtina ediyorlarsa, dur 5 dakika 10 dakika yok kalkamam falan diyorlarsa şu su olayını muhakkak yerine getirin. Su serpiştirme. Kocanın yüzüne 3-5 damla. Yastığa falan gelmesin. Sadece yüzüne böyle romantik bir su serpiştir. Fazla yapma. Fazla yaptığın zaman ciddi tehlikeler ortaya çıkabilir. Kardeşler bu taktiği öğrendiniz mi? Öğrendiniz. Şimdi sabah namazına kalkma konusunda hiçbirinizin bahanesi yoktur. Herkes sabah namazına kalkacak. Sabah namazı şahitlidir. Melekler dönüşüm yaparlar. Hesapları dönüşüm yaparak kaydederler. Sabah namazına kim kalktı, kim kalkmadı. Hepsi belirgindir. Sabah namazına kalkan kul Allah'ın emanındadır. Allah'ın emaneti demek onun koruyucusu benim. Onu bizzat ben koruyorum. Bak meleklerine falan bırakmaz Allah Teala. Şu halde sen ne yapacaksın? Hele ki cemaatle kılarsan senin bu dünyadaki en önemli namazın sabah namazıdır. Bu sabah namazını kılacaksın.